Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. İlk öncelikle adam akıllı bir global test pekinde ev yapacağım. Şöyle görüyorsunuz. Abi camdan ev yap dediniz. Ben de yapıyorum. Arkadaşlar, YouTube kanalımı yeni açtım yani. Bir, bir hafta oldu. Yani fazla fazla ama idare eder. Fena değil arkadaşlar. Evet, yanlış şey yapmışız. Yorumlarınızı zaman buldukça okuyorum. Dur, yanlış şey yaptık. Çok güzel oldu. Şimdiden. Banka soygunu yapabiliriz. Sıra sıra sıra. Bir tane de yatak.
Ne?
Ha! Ne oldu?
Koş lan, anneannen çağırıyor.
Şu niyeymiş?
Yemek yiyorum.
Üf, yemeyeceğim ben. Şimdi zengindi. Sonra neler bulunabilir? Sırada fakir evine geçelim. Toprak. Ha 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 ha. Köy bile yaptım. Şöyle açalım.
Saat on bir olmuş. Hadi uyuyalım. Bak. Neredeyim ama? İskelet yanıyor dışarıdan. Aa, kar yağmış. Yaşasın. Aldığım şeyler işte. Şimdi biraz daha ağaç dikelim, büyüsün bunlar. İnşallah kimse patlatmaz. Sen de kimsin? Allah Allah, yaratık. Olamaz. Git lan buradan. Bu ne biçim bir yaratık? <gasps> Patlama lan. Git lan. Hayır, köşeye sıkıştım. Gel lan buraya. Oha. Bulaca dünyayı yaratıklar basmış. Kiralık ev diyor. Lan ne kiralık ev lan, git. Şunu çekelim. Ah, evimde dinleneyim biraz. Neler oluyor ya bu dünyaya? Ah, hiç bilmiyorum. Kiralık diyor, bir bakalım yani ya. Zengin işte yani. Birisi yaşıyor. Oo, ne kiralık. Oha. Kapıya baksana, çok güzel. Alasım var bak. Kaç diamond? He, elli diamond almış. Fena değil. Ben diamond sıçıyorum oğlum lan. Buralardan ayrılmalıyım benim ya. Bir köyümü bulmam lazım.
Köyümü bulmam lazım. Hadi. Yola çıkalım. Da çok ama itemleri ne olacak? Mesela şunlar. Bak yatak. Mesela. Acilen ev yapabilirim. Cam. Camdan ev olur yani. Bak koyun var. Çok tatlı. Şimdi ençli golden apple. Sonra normal. Sonra alabildiğim kadar da elmas alacağım. Sonra yola çıkarım. Mi. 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 Yeterli ya. Veyahut da gitmeyelim. Gidelim mi gitmeyelim mi? Ben o evi alasım var ya. Bir altmış dört diamond vereceğim. Dur. Hmm. Ah iyi ya, ev artık benim. Bir millet alabilir mesela. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuydu. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi.